Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika bir İstanbul sabahından sizleri selamlıyorum. Türkçe Dinleyelim, Türkçe Konuşalım podcast programımın B1 seviyesinin 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Bugün yanımda farklı bir ülkeden misafirim var. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Zaman kaybetmeden hadi gelin hep birlikte tanışalım. Merhaba, hoş geldiniz. Adınız nedir?
Merhaba, hoş buldum. Benim adım Amir.
Memnun oldum Amir Bey. Ben de Hilal. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Çünkü bugün ne yapacağız? Tabii ki birlikte bol bol Türkçe konuşacağız. Hem de Türkçeyi sonradan öğrenmiş birisiyle Türkçe konuşacağım. Evet Amir Bey, kendinizi anlatır mısınız? Nerelisiniz? Kaç yaşındasınız? Neler yaptınız? Ve şimdi neler yapıyorsunuz?
Ben 2003 yılında İran'da doğdum. Yani 20 yaşındayım. Ailem İran'da yaşıyor. İstanbul'a üniversite okumak için geldim. Medipol Üniversitesi'nde diş hekimliği bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim.
Wow, çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bir yıl Türkçe hazırlık okuluna gittim. Fakat lisedeyken Türkçe çalışsaydım bir yıl kaybetmezdim.
Eğer güzel bir şekilde Türkçe konuşmak istiyorsanız bence bir yıl çalışmanız gerekiyor. Bu nedenle bir yıl kaybetmediniz, iyi bir Türkçe kazandınız. Böyle düşünün.
Aha, haklı olabilirsiniz.
Peki İstanbul'u beğendiniz mi, alıştınız mı?
Evet, rüya gibi bir şehir. Denizi, sokakları, tarihi mekanları film gibi. Fakat kalabalık olmasa daha güzel bir şehir olur.
Evet ama burası metropol bir şehir. Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır.
Doğru. İstanbul'a geldiğimden beri çok farklı kültürlerden insanlar görüyorum ve çok farklı diller duyuyorum.
Dünyanın birçok yerinden turistler buraya geliyor. Hatta İstanbul dünyanın en çok ziyaret edilen 8. şehri diye biliyorum. Neyse, biraz sizden bahsedelim. Eğer İstanbul'a gelmeseydiniz üniversiteyi nerede okurdunuz?
Eğer İstanbul'a gelmeseydim Ankara'ya, İzmir'e, Eskişehir'e gidebilirdim. Ama iyi ki İstanbul'a gelmişim. Burayı ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Peki arkadaşlarınızla neler yapıyorsunuz?
Oo, birçok şey yapıyoruz. Eğer sınavımız ya da ödevimiz yoksa dersten sonra yemek yiyip PlayStation, bowling, bilyardo gibi oyunlar oynamaya gidiyoruz. Ama eğer sınav haftasındaysak her gün kütüphaneye gidip ders çalışıyoruz. Dersler benim için çok önemli.
Peki okulu bitirdikten sonra planınız nedir?
Eğer başarılı bir şekilde mezun olursam Almanya'ya yüksek lisans yapmak için gitmek istiyorum. Tabii bir de Almanca öğrenmem lazım.
Umarım başarılı olursunuz. Ben sizde o ışığı görüyorum. İkinci bir planınız var mı?
Eğer Almanya'ya gidemezsem eğitim hayatımı Türkiye'de tamamlayıp ülkeme dönmek istiyorum. Çünkü ailemi ve ülkemi çok özlüyorum.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Son olarak bizi dinleyen öğrencilerimize ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir kültür öğrenmektir. Eğer Türkiye'nin yemeklerini, kıyafetlerini, müziklerini, geleneklerini öğrenirseniz Türkçeyi daha kolay öğrenirsiniz. Bunun için Türkçe filmler ve diziler izlemelisiniz. Türkçe müzikler dinlemelisiniz. Eğer imkanınız varsa Türk yemekleri yemelisiniz ve İstanbul'un sokaklarına dolaşmalısınız. Ben İstanbul'a geldim geleli her hafta sonu farklı bir semti geziyorum. Her yer birbirinden çok farklı.
Çok güzel anlattınız Amir Bey. Tavsiyeleriniz ve programıma katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Başarılı haberlerinizi dört gözle bekliyorum. Belki tekrar görüşürüz.
Rica ederim. Elbette görüşürüz. Daha uzun bir süre İstanbul'dayım.